Merhaba arkadaşlar. Hikayemizin adı Yusufçuk Kuşu. Bizim burada bir dağda çoban yaşar. Bu çobanın bir erkek, bir kız, iki çocuğu var. Erkek çocuğunun adı Yusuf. Kızının adı ise pek söylenmez. O yüzden çok bilinmez. Bu çobanın bir gün eşi ölüyor. Çocuklar annesiz olmaz. Evleniyor. Gelen anne de üvey anne. Çocukları hiç istemiyor. Sevmiyor. Merhamet yok. Hep ağır işler yaptırıyor. Koyunları kuzulara gözetlettiriyor. Bir gün yine çocukları koyun gözetlemeye gönderiyor. Çocuklar gözetliyor ama koyunlar kayboluyor. Arıyorlar, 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 yok. Çok korkuyorlar. Giderlerse üvey anneleri bunlara ceza verecek. Çok kızacak. Korkuyorlar. Ablası Yusuf'a söylüyor. Sen burada ara, ben bu tarafa gideyim arayayım. Bulursak haber verelim diyor. Yusuf tamam diyor. Arıyorlar, arıyorlar, arıyorlar. Ama bulamıyorlar. Korkuyor. Eve mecbur geri dönüyor. Ablası inat ediyor. Bulacağım diye arıyor, arıyor, bulamıyor. Üvey annesinin cezasından korkuyor. Allah'ım ne olur beni kuş yap diyor. Allah isteğini kabul ediyor. O anda kuş oluyor. Babası eve geliyor akşam. Koyunlar da gelmiş ama kız yok. Gidiyor, arıyor, arıyor. Bakıyor, yok. Ağaçta bir kuş var. Yusuf buldun mu? Yusuf buldun mu? Buldun mu? Buldun mu diyor. Adam bakıyor, kız yok ama orada kuş var. Yusuf, Yusuf, Yusuf diyor. Anladım diyor çoban. Benim çocuğum kuş oldu.
Hep Yusuf, Yusuf, Yusuf dediği için Yusufçuk adını veriyorlar. Acıklı hikaye. Selam.